Rahmetli babamın anlattığı bir olay vardı, bir menkıbe vardı. Bunu anlatmadan geçemeyeceğim. Tam yeri gelmişken ve kapatacağım. Kadının bir tanesi Allah'a şöyle dua etti. Allah'ım doğduğumda zengindim. Yaşım kırk oldu, hala zenginim. Fakirlik nimetiyle de imtihan edilmek istiyorum. Hep beni zenginlikle imtihan ettin. Bana fakirlik ver. Bakın bu dua iyi bir dua değildir. Allahü Teala'nın verdiği nimetleri geri almasını istiyorsun. Allah'tan verdiği nimetleri geri almasını istemek iyi bir dua değildir. Bunu yapmayın sakın. Musibet istemek gibidir. Fakir olduğun zaman ya kalbin dönerse, ya kibirlenirsen, ya isyan edersen, ya imanını kaybedersen. Bunu bilmiyorsun, garantin yok. Şu halde böyle bir dua yapmayacaksın. Allah'ım benden sağlığımı al, beni hastalıkla imtihan et demek de bunun gibidir. Kendi kendine musibet istiyorsun. Bu çok büyük bir iddia. Allah başına büyük bela verir. Sakın, sakın yapma. Kadın Allah'a böyle dua etti. Allah'ım fakirlikle imtihan edilmek istiyorum. Beni fakir yap. Babam çok anlatırdı bana bunu. Gece rüyasında bir nida duyuyor. Diyor ki rüyadaki melek bu kadına, Allah'ın sana fakirlik vermesini istiyorsan çocuklarına sofradayken ekmek koyuyorsun ya, çocuklarının da üzerlerine bir tül koyuyorsun, ekmek kırıntıları yere düşmesin diye. Ondan sonra tüldeki o ekmek kırıntılarının tamamını topluyorsun ve yiyorsun. Çöpe atmıyorsun ya. Allahü Teala hayatının başından şu zamana kadar sana verdiği bereket bu yaptığın iş sebebiyledir. Sen o ekmek kırıntılarını toplama, tülleri kaldır. O ekmek kırıntılarının tamamını çöpe at. Allah sana fakirlik verecek. Kadın da diyor ki ya ben tövbe estağfurullah, ben hayatta böyle bir şey yapamam diyor. Nasıl olur Allah'ın nimetini ben çöpe atarım? O nesil gelsin de simit parçalarını çocukların kafalarına atan o çocuklar, o saptırılmış çocuklar gelsin de şu kadını dinlesinler. Ben nasıl ekmek kırıntılarını çöpe atarım diyor. Ekmekleri değil, ekmek kırıntısı. Kırıntı her zaman kalır bilirsiniz. Allah'tan utanırım, ben bunu yapamam diyor. Melek de diyor ki o zaman hayatının sonuna kadar bu bereket ve nimet içinde yaşamaya devam edeceksin. Zengin olmak istiyor musun? Ekmek kırıntılarını çöpe atma. Bereketli bir hayatın olsun istiyor musun? Allah'ın sana verdiği nimetleri çöpe atma. Kullan onları. Yiyecek kimse yoksa misafir çağır. Komşuna ver. Çöpe atma. Her gün binlerce ekmek bu ülkede çöpe atılıyor. Sonra bereketimiz yok. Niye yok hocam? Kırıntıları çöpe atmak bile bereketsizliktir. Ekmek demiyorum ben. Kırıntı diyorum. Ekmek demiyorum. Allahü Teala şu okumuş olduğumuz ayet-i kerimeden ve mektuptaki nasihatlerden ibret almayı bize nasip etsin. Feyizlenmeyi bize nasip etsin. Hayatımıza bundan sonra, hadi bugüne kadar cahil idik, bilmiyorduk. Bundan sonra daha güzel bir şekil verebilmeyi, üstümüze monte etmeyi Allah'ım bize nasip etsin. Amin mu'in. Aranan hazinenin yolunu gösterdim sana. Belki sen kavuşursun, biz varamadıksa da. Ben buna karşı sizden bir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak beni yaratana aittir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.